Bir zamanlar yemyeşil tepelerle çevrili Eloria Krallığı'nda Gümüşgöl adında büyülü bir göl varmış. Her gece ay ışığı gölün yüzeyine vurduğunda sular gümüş gibi parlar ve gölün ortasında mavi ışıklar dans edermiş. Prenses Aria bu ışıkları izlemeyi çok severmiş. Ama o gece ışıklar her zamankinden daha parlak yanıp aniden sönmüş. Göl karanlığa gömülmüştü. Ertesi gün saraya yabancı bir konuk gelmiş. Prens Dorian. Siyah pelerini rüzgarda dalgalanıyor, bakışları kararlıydı. "Bu göl benim ülkemdeki nehirlerle bağlı. Orada da ışıklar söndü, bir şeyler oluyor," demiş. Aria tereddüt etmeden cevap vermiş. "O zaman birlikte gitmeliyiz. Gölün sırrı çözülemezse hem senin hem benim krallığım tehlikede." Aria ve Dorian atlarına binip gölün yasak kıyılarına gitmiş. Burası sislerle kaplıydı. Ağaçların dalları sanki onları durdurmak ister gibi birbirine dolanmıştı. Suyun kenarında yosunlarla kaplı eski bir taş kapı bulmuşlar. Üzerinde yazılar vardı. "Işığı kaybeden karanlığı uyandırır." Taş kapı açıldığında suyun altına inen bir merdiven ortaya çıkmış. Adımlarını atar atmaz suyun içinde nefes alabildiklerini fark etmişler. Aşağı indikçe gölün altındaki bambaşka bir dünya ortaya çıkmış. Kristal mağaralar, ışık saçan balıklar, yumuşak yosun yollar. Ama mağaranın derinliklerinden gelen ağır bir nefes sesi Aria'nın kalbine korku salmış. Mağaranın sonunda devasa bir taş kapının ardında zincirlenmiş bir yaratık uyuyordu. Gözleri kapalıydı ama her nefes alışında suyun yüzeyi titriyordu. Dorian fısıldadı. "Bu karanlık Levitan. Asırlar önce gölün koruyucu ruhları onu mühürledi. Ama mühür zayıflamış. Mührü güçlendirmek için göl anahtarı gerekiyormuş. Efsaneye göre bu anahtar gölün en derin çukurunda sadece cesur olanların görebileceği gümüş mercanın içinde saklıymış." Aria Dorian'ın elini tutmuş. "Ne olursa olsun beraber gidiyoruz." Aşağı indikçe su kararmış. Göz gözü göremez olmuş. Derinlerden mavi bir parıltı yükselmiş. Gümüş mercan.
Ama mercanı koruyan dev su yılanı etrafında dönmeye başlamış. Dorian kılıcını çekmiş, Aria ise mercana doğru yüzmüş. Yılan ona saldırmak üzereyken Aria cesurca elini uzatıp mercanı kavramış. O anda mercan çatlamış. İçinden parlayan göl anahtarı çıkmış. Anahtarı kapının kilidine yerleştirdiklerinde gümüş ışık suyun her yerine yayılmış. Leviathan zincirleri yeniden güçlenmiş, gözleri kapanmış. Göl yüzeyine çıktıklarında ay ışığı yeniden suya vurmuş. Gümüş parıltılar dans etmiş. Hem Aria'nın hem Dorian'ın ülkesi kurtulmuştu. Dorian Aria'ya bakıp gülümsemiş. "Sen olmasan bu göl artık çoktan karanlığa gömülmüştü." Aria ise gülerek cevap vermiş. "Ve sen olmasaydın cesaretim eksik kalırdı." O günden sonra Gümüş Göl'ün kıyısında iki krallığın bayrakları birlikte dalgalanmış ve Aria ile Dorian'ın dostluğu yavaş yavaş aşka dönüşmüş.